Yo yo yo, selamlar dostlar. Gerçekten son zamanlarda New School'lar arasında en sevdiğim, en beğendiğim adamlardan bir tanesini tekrar dinliyoruz bu gece. Kanalda bir video, bir şarkısına daha reaction vermiştim. Bu ikinci reaction'ım olacak. O şarkı çok beklentilerimi karşılamamıştı. Ama bu şarkıya çok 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 ümitliyiz. Hiç de bilmiyorum bu arada, introsunu falan filan hiç görmedim ama mutlaka birazcık hype bir şey şarkıya benziyor yani. Bir 3D modeling falan yapılmış, animasyon yapılmış. Let's go. Yine bir Scarface temalı.
Oğlum bu ne lan?
Damn, man, you made this?
Bu ne lan? Ne biçim para bu, ne biçim araba? Bu ne lan? Ne biçim çizgi bu, gömüldüm taba. Bu ne lan? Tutuşur suç için el ele, dostlarım getoda hem de her köşede. Siktir boy, bu ne lan? Bu ne lan? Ne biçim para bu, ne biçim araba? Bu ne lan? Ne biçim çizgi bu, gömüldüm taba. Bu ne lan? Tutuşur suç için el ele, dostlarım getoda hem de her köşede.
Şarkıya girmesini bekliyorum.
Siktir boy, bu ne lan? Ben ne bileyim amına koyayım bu ne lan? Her gün problem ardından bir duman. Kovala çevir para durmadan. Bizde istek hep sizde korkudan. Etmem kendime magazin. Suçlarım bir sır tek ortağım. Maskem yalan olmak istersen hallederiz en kısa yolda. Sabret her vuruş dert değil mesafeler. Sadece kaybedecek bir şey olanlar her an tereddüt eder. Değil vizyoner, göte göre yasa dolu kötü sahneler. Sabret seni yıkamaz kahpeler. Uzak dur benim için çok temiz içinde bulunduğunuz hikayeler. Bu ne lan? Ne biçim para bu, ne biçim araba? Bu ne lan?
Abi bir şey söyleyeceğim ya. Klibin editini kime yaptırdınız ya? Çok kötü. Adam simsiyah ekran koymuş şuraya. Elektrikler gitti sandım. Elektrikler gitti sandım abi bu.
Sabret
Ya CapCut'tan ben daha iyi yaparım ya.
seni yıkamaz kahpeler.
Bu ne kanka?
Uzak dur benim için çok temiz içinde bulunduğunuz hikayeler. Lan?
Bu ne abi?
Ne biçim para bu, ne biçim araba?
Şey, ben bu ne lan demek için koyulan bir şeyse çok iyi <laughs> düşünülmüş bu arada. Hani o konuda hiçbir şey söylemeyeceğim. Bu ne lan? Siyah ekran. <laughs> Neyse, bugün çok makaratik bir günümdeyim.
Bu ne lan? Ne biçim çizgi bu, gömüldüm taba. Bu ne lan? Tutuşur suç için el ele, dostlarım getoda hem de her köşede.
Bu ne lan?
Siktir boy, bu ne lan? Bu ne lan?
Bu ne lan?
Ne biçim para bu, ne biçim araba?
Abi şarkı gene beklentilerimi karşılamadı. Çok yani şunu söyleyeceğim yani. Bu ne lan? <laughs> Yani sadece bunu söyleyebilirim. Gençler benim yoruma gidin çökün falan. Ya sanki zaten 10 kişi izleyecek videoyu. Neyse. Gerçekten bu ne lan? Yani şarkı yine bana hiçbir şey anlatmadı. Bu nasıl para? Bu nasıl araba? Abi birazcık hikaye be. Bak gerçekten POIS'in çok sevdiğim şarkıları var yani.
Genelde Spotify'dan dinlediğim için böyle. Ama mesela şu şarkının kalitesi niye hiçbir şarkıda yok?
Hazırda mahalle katılacaklar olimpiyatta. Çözemezsin en yakını Kolombiya'da. Çıkamadı.
Yani sen böyle şarkılar yapabilen bir adamsın. Bu şarkı bana yani hiç orijinal de gelmedi, anladın mı hani? Bilmiyorum. Yani gene bol streamleri olsun. Gene güzel bir iş var. Emek verilmiş. Özellikle arka tarafta bir animasyon var ki ben mesleğimle alakalı da hani bu tarz işleri çok iyi bildiğim için gerçekten ciddi emek isteyen işler bunlar. O yüzden emeğinize, paranıza sağlık. Çok ciddi emek. Ama şarkı yetersiz kalmış yani hocam. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın dostlar. Bu da benim tepkimdi. Görüşmek üzere.